Yudum Bey ne arıyorsun oğlum? Yudum. Meow. Meow. Ne arıyorsun? Orada bak, orada bak, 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 bak. Meow. Gördün mü oğlum? Aldın mı lan? Meow. Yudum. Ne arıyorsun oğlum? Şşş, anne görürse seni döver bak. Şşş. Anne görürse kızar sana. Bak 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 bak. Bak yaramaza bak, yaramaza bak, yaramaza. Şşş. Terbiyesizlik etme. Sen anne döver oğlum. Anne döver oğlum. Anne döver oğlum. Yudum. Yudum. Gördün mü oğlum? Yudum. Şşt, bak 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 orada bak bak bak. Bak oğlum bak gördün mü bak daha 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 orada bak. Gördün mü oğlum? Aldın mı lan? Aferin lan sana. Aldın mı oğlum? Rahatladın mı? Miau. Oh, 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 şerefsiz.